Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, yedinci hadisimizde devam ediyoruz. <clears throat> Yalan hadisin durumu. Yalan hadis ne demek? Peygamber adına uydurulmuş, peygamberimizin söylemediği. Bunu hadis e, teknik bilgisi olarak ilim dalında, hadis ilminde mevzu hadis deniyor. Mevzu bize konu demek. E, ancak hadis ilminde ise uydurulmuş demek. E, günümüz e, Arapçasında ise bu uydurmaları biraz daha kibarlaştırıp kurgu deniliyor. Kurgu hadis ya da kurgu hikaye, yani bir gerçeğe dayanmayan kişinin kurguladığı demek oradan. Men kezebe hadisimiz bu. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyuruyor ki men, bu çok geldi. Bütün hadislerimizde neresi kullanıyoruz? Kimse demek. Kezebe, yalan söyleyen kimse, yalan uyduran kimse. Aleyye, benim üzerimden. Benim üzerime, benim üzerimden yalan uyduran kimse, yalan söyleyen kimse. Müteammiden, müteammiden, taammüden diye bugünkü hukuk dilinde hala kullanılıyor. Kasten demek, bilerek, yanlışla değil. Yani dili sürçmüş değil. Herhangi bir sözü e, falanca söyledi derken Peygamberimiz söyledi diye yanlışla dili sürçmüş değil, bilinçli olarak. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem üzerinden yalan söyleyen kimse feliyetebevve, hazırlasın demek. Neyi? Mak'adehu, yerini, oturak. Mak'ad oturak demek. Bugünkü Arapçada da oturak demek. Oturağını, oturacağı yeri hazırlasın. Nerede? Minenner, ateşten, yani cehennemden ee, oturacağı yeri hazırlasın. Tekrar okuyalım. Men kezibe, men kezebe aleyye müteammiden. Kim benim üzerime kasten yalan söylerse, benim üzerimden kasten yalan söylerse, yani hadis uydurursa benim adıma, feliyetebevve e, hazırlasın makadahu minennar. Cehennemden, cehennem ateşinden <coughs> yerini şimdiden ayırsın manasına düzenlesin. Bu hadis benim adıma kasten yalan söyleyen cehennemdeki yerini hazırlasın diye tercüme ettik. Bu hadis tüm hadisler içinde, yani kaç bin tane hadis varsa onların hepsinin içinde en kuvvetli hadistir. Tevatüren lafzıyla beraber günümüze kadar Kur'an gibi bize ulaşan hadislerden birisidir. Yani sadece sahih değil, aynı zamanda mütevatir hadis olduğu için hiçbir şekilde inkarı söz konusu olamaz. İnkar eden kişi, düşünün ki bir hadis inkarcısı düşünelim. Hoca geçiniyor ama yok kardeşim benim peygamberim böyle bir şey demez, yalan bu dese dinden çıkar. Ama bilmiyormuş mütevatir olduğunu, öğrenecek işte. O yüzden mütevatir hadisleri bilmemiz gerekiyor. Bunu hele hele bu konuda, bu hadis konusu hiçbir ihtilaf olmadığı için, yani hiçbir mütevatir hadisi bilmiyorsak en azından bunu bileceğiz. Dolayısıyla ilk ezberleyeceğimiz hadislerden birisinin bu olması oldukça önemli.
O yüzden hadisten, kütüb-i sitteden sadece Nesai'yi ben şimdilik bulamadım bugünlük. Ee, e, orada da büyük bir ihtimalle vardır. Çünkü bütün hadis kitapları hemen hemen geçiyor. Buhari, Müslim, Ebu Davud, bunun içinde, Buhari'nin içinde bile onlarca defa geçiyor belki. Ben üç tanesini yazdım. Müslim'de de aynı şekilde defalarca geçiyor. İbn-i Mace'de defalarca geçiyor. Şu otuzdan sonra belki kırka kadar aynı hadis farklı senetlere devam ediyor. Tirmizi'de aynı şekilde şu üçten daha fazlaydı, yazmadım. Ee, bilginiz olsun. Belki bunları kitaba dökecek olursak e, o zaman e, Kettani'nin mütevatir hadislerde bu ilk başta geçiyor. E, belki otuz kırk tane, elli tane, altmış tane bilmiyorum kaynak yazıyor. Onları yazma şansımız olur bilmiyorum, bakarız. Evet, e, şurada da Türkçelerini yazdık. <clears throat> Şimdi tekrar belirtelim. Hadis uydur, uydurma, yani hadisler dörde ayrılıyor sıhhat açısından, doğruluk açısından. Birincisi sahih hadis. Bu hepimizi bağlayan bir hadis. Yani herkes bu, bu hadisleri kabul etmek zorunda. Hasen hadis. Hasen e, bize hadis aktaranlardan bir tanesi ya da iki tanesi olabilir ama en az bir tanesi hafızasın çok kuvvetli olmayan demek. Yani hafızlar kadar kuvvetli olmayan, arada bir hadisinde yanılma ihtimali oluyorsa e, ona hasen diyoruz. Bu itikadi meselelerde, imanla ilgili meselelerde inanmak zorunda değiliz. Aklımıza yatmıyorsa, içimize sıkıntı oluşturuyorsa inanmak zorunda değiliz. Ama ameli konularda mesela abdesti bozma, abdesti farz olma gibi şeyler tespit etmede e, bunlar geçerli sayılıyor. Çünkü ihtiyata ne olur ne olmaz. En azından aktaran kişi güvenilir ama hafıza ile ilgili bir problem var. Yani e, hafıza problemi var demek unutkan manasına değil. E, e, böyle büyük hafızları, büyük alimlere göre biraz yanılıyor. Kendisi de alim ama yanılabiliyor bazen. Hatırlayamayabiliyor. E, bunları kastediyoruz. <coughs> Üçüncü derecede zayıf hadis gelir. Zayıf hadisler tek başına delil olmaz. Derecesi ne olursa olsun zayıf dediğimiz zaman tek başına olmaz. Ancak onu destekleyen başka bir zayıf hadis varsa veyahut da e, zayıflığı az önce dediğimiz gibi hafıza e, az zayıfsa, Hasan demiştik çok zayıfsa e, hafızası kişinin, aktaran kişinin, bu o zaman Hasen'den zayıfa düşüyor. E, böyle bir durumda ama diğer yönden adamın güvenilirliğinde yani yalancılık şeysi falan yoksa e, ve olan bir ibadet, olan bir ibadeti destekleyici, faziletini anlatıcıysa sadece o şartla aktarılabiliyor. Onun da üç tane şart var. Şimdilik onları biz girmeyeceğiz teknik meseleler olduğu için. Yani mümkün olduğunca Yusuf el-Kardavi'nin son e, asrın en büyük allamesi olan Yusuf el-Kardavi'nin dediği gibi sahih hadisleri öğrenelim. Zaten onlardan diyor şeye sıra gelmeyecek. Zayıf hadislere, e, sahih hadisleri öğrendiğimiz zaman, uyguladığımız zaman e, zayıf hadislere sıra gelmeyecek. Bizi birinci derecede bağlayan sahih hadislerdir diyor.
Tabi sahih derken onlar hasen de kastediyorlar, onu da bilelim. Çok doğru bir tespit. Bence de yani sahih hadisleri ben inceledikten sonra bir insan ömrü boyunca sahih hadisler üzerine çalışsa emin olun zayıflara sıra gelmez. O yüzden zayıf hadisler daha çok şeyin alanıdır. Hadis uzmanları, hadis alimlerinin alanıdır. Tespit etmeyle ilgili. Ee, onun dışında bizim e, bir şeye gerek yok. Dördüncü şeysi, son derecesi. Bakın birincisi sahih bizi bağlıyor. Hasen ibadetleri falan bağlıyor. Alimlerin tabi orada içtihadı devreye giriyor işte. Üçüncüsü zayıf. Zayıfla mümkün olduğunca kaçınalım. Peygamber söylememiştir, yalandır demeyelim. Söyleme ihtimali var. Sadece zayıf. Yani söyleme ihtimali daha yüksek. O yüzden böyle bir şeye sakın girmeyelim. Dördüncüsü uydurma. Ee, bizim asıl konumuz da bu. Uydurma. Tüm alimlerce, tüm ehli sünnet alimlerince, diğer alimlerde de var ama biz ehli sünnet bağlıyor şu anda. İcma ile, ittifakla, yani hiçbir bu konuda istisna görüş bildiren yok. Haramdır ve haramların en büyüğündedir. Bir sonraki hadiste anlatacağız. Ee, böyle şey aktaranların fıkıhta cezası nedir? İslam hukukunda cezası nedir? Bunları aktaracağız. Çok mes- ciddi mesele bunlar. Ee, o yüzden e, sadece bir tane şartla müsaade ediyorlar. Yalan hadisi e, aktarmaya, söylemeye. O da bir hocanın talebelerine mevzu hadis, uydurma hadisi anlattıktan sonra örnek verirken sadece orada okuyabilir diyorlar. Şimdi bu şundan çok önemli. Bugün cübbesiz tipi, zındık, deccal, yani dışarıdan beslenme, İngiliz genellikle, İngiliz kraliyetinden cübbeli, kendisi zaten açıktan söyledi, yanlışla söyledi, yani ağzından kaçırdı. Kol düğmelerinin Murat Bardakçı apaçık söyledi. Bu kraliyet ailesi dışında kimseye, yani kraliyete çalışanlar dışında, resmi olarak çalışanlar dışında kesinlikle sahtesini bile üretemezsiniz. Adam sizi vurur. M I beş diyorlar onların şeysine, istihbaratına. Ee, e, böyle apaçık belirtti. O zaman ortaya çıktı. Bu adamın İngilizlere çalıştığı, İngiliz kraliyetine çalıştığı. Bu konularda hassas olacağız. Dinimizi biz İngiliz uşaklarından, köpeklerinden öğrenecek değiliz. Ee, bunun piyasada parlatılmış olması, e, Fatih Altaylı gibi azılı zındık, azılı İslam düşmanı tarafından bile reklamı yapıla yapıla programlarında e, takipçilerinin milyonları bulunması sizi aldatmasın. Çünkü çokluk ve e, eğer sen insanların çoğunu uyarsan sapıtırsın ayeti ve insanların çoğu şirke meyillidir. Yani yalana meyillidir. Ayetlerini aklımızda tutalım. O yüzden uydurma hadis aktardığın, tespit ettiğimiz hoca kılıklı kim olursa olsun, hatta bilmeden de olsa, cahilce de olsa bu gerçek hoca olamaz, peşinden gidilemez. Onunla savaşmayız. Ha, evet bilmiyordum ben uydurma olduğunu dese bir insan, çok nadiren böyle şey olsa onunla savaşılmaz, onunla kavga edilmez, onunla e, şey, itham edilmez. Ama cübbesiz gibi bilinçli olarak yapanlar asla onların Bulunduğu namazda duracak olsanız, orada böyle zındıklardan birisi olsa yanına durmamakta bile fayda var. Bir arkaya, bir yana araya bir boşluk bırakarak bu kadar uzak durmakta fayda var. Onun en yakın arkadaşlarından olan Ebu Bekir Sifil Hoca bile biz kendisini bu konuda yani kibarca tabii uyarıyorduk. Hocam cübbeliye dikkat et falan. O da ya tamam cahil bir sürü uydurma hadis aktarıyor ama bilmiyor, cahilliği ne yapıyor? Biz uyarmaya çalışıyoruz. Yani biz uyarmazsak düzeltemez gibi hep iyi niyetli yaklaşıyordu. Sonunda e, o bile illallah dedi ve e, uyarılarından sonra Cübbeli bunu açıktan hedef alınca e, ve Milli Gazete'den birçok yerden kovulunca, Esed karşıtlığına, bu milli görüşün Esed karşıtlığına, e, Esed destekçiliğine karşı çıkınca, e, Cübbeli'nin sayesinde de böyle Milli Gazete'den sağdan soldan kovulunca apaçık e, Cübbeli için Deccal lafızlarına varıncaya kadar ne kadar zındık, sapık olduğuna dair artık apaçık karşı cephe aldı e, ve uyardı. Yani en yakın arkadaşlarından birisiydi bu. Ancak medya hep e, Ebu Bekir Sifil gibi konunun uzmanlarını hep üstünü örttüğü için çoğumuz elbette duymamışız. Haberimiz bile yoktur. Bu konuları medyanın İslam düşmanlığı yapan, Türkiye düşmanlığı yapan sosyal medyanın e, şeysine bakış açısıyla, gözüyle değil, alimlerin ilim ehlinin bakışıyla bakmak zorundayız. Bu hadis inşallah ezberimizde olsun. En başlık hadislerden bir tanesi olsun.